Hepinize merhaba arkadaşlar. Durun bir saniye. Facecam açayım. Facecam diyorum. Benim arka planım perdeydi. Arkadaşlar şunu biraz da şöyle büyüteyim. Heh. Ben şöyle arka planımı oynayayım. <laughs> Evet arkadaşlar, arka planım perde. Evet. Arkadaşlar size bir göstereyim mi? Hesabımı geri aldım. Efekan Başkan. Artık numaram için Spike'ım vardı, bir de Cin'im var orada. Şöyle. Arkadaşlar bir Leon'umuz yok mu? Bak şu bir Leon çıktı.
Time to brawl.
Arkadaşlar şu hedef tahtası alayım mı? Ben çık çık gider aşağıya. Kutulardan çıksın daha iyi yani. En azından karta çıkma oranı artıyor. Bir saniye. Ne? Ha, yok. Arkadaşlar pantolon beğendiniz mi? Bakın bakın pantolonum. Hadi şimdi tekrardan denemek.
Ooh, you got destroyed.
Abone kazanmak için tatlılığımı kullanın. Bana ne istiyorsunuz? Abone olup like atın. İlk videoma gitmek istiyorsanız şurada i butonu var. Oradan gidebilirsiniz. Nasıl koyduğunu bilmiyorum ama boşuna. Arkadaşlar Spike oynayacağız. Oh. Öldürsene ya, gebertirim seni bak. Arkadaşlar bakın şimdi. Aman. Spike olmanın yöntemleri yaptım. Evet, rica ediyorum şuradan bir abone olun be. Abone olup like atın. Ama özellikle abone. Like atmasanız olur. Şey atın. Arkadaşlar şuradan bir Leon'umuz yok mu diyecektim. Arkadaşlar altınlarım geri döndü. Altınlarımı özlemişim kardeşim. Onlar gümüş. Yani şeyin gümüşünü alacağım yani.
Gerizekalı. Gerizekalı. Arkadaşlar, çok malca bir şey yapacağım. Hayır ya. Arkadaşlar, alemi tanıttığım bir video istiyorsanız bir like. Fazla istemiyorum. Ya sizden de bekledim ki. Görüntülenme 2000 al. Şey yaptım. 11 tane görüntülenme var ilk videomda. 2 like var abi. Bir like'ım abim, bir like'ım da yani. Ya bu like atın da para vereyim ama. Aha, yakaladım. Yakaladım, kaçamazsın. Arkadaşlar, gördünüz mü, akıllıyım. Kaçmasını engelledim. 999 Allah'tan altı. Şimdi bitti. Tam Türk böyle. Boş yapma. Ya bunu en fazla ne kadar büyütebiliyoruz? Yok ebesinin şeyi yani. Böyle oynayayım mı arkadaşlar? Ne yapacağım böyle kadarı? Şu kadar olsun yeter bana. Dur. Biraz da Bu kadar olsun ben yeter bana yani. Arkadaşlar arka plana bakın. Arka planım bak güneş vuruyor. Lan gör lan beni. Bakın güneş vuruyor. Arka planım ooo bak böyle çok havalı oldu. Emine ben böyle oynamayı seviyorum biraz. Çok iyi. Bak perdeye merhaba deyin. Annemin odası. Arka planım annemin odası penceresi. Tabii ki de perdesi. Penceresi değil. Senin gibi perde. Bu arada kaçını biliyorum ya. O oyunun başındaki Max. Gel lan buraya, öldüreceğim seni.